Mehmet Balta, bin dokuz yüz kırk sekiz, Kocaeli Kandıra, Pınarlı Köyü. Valla özgeçmişimiz köyde büyüdük, köyde yetiştik. altmış beşte kurbete çıktık. O gün bugün kurbetteyiz elhamdülillah. Kardeşler dört oğlan, bir kız, beş kardeşiz. Çocuklukta okul bitti, çobanlığa başladık da, bitmeden daha. Ondan sonra işte altmış beşte kurbete çıktık. O gün bugün de kurbetteyiz aşağı yukarı. Ümraniye doksan üçte işte buradan bir kısmet oldu, bir yer aldık. O şekilde Beykoz'da ikamet ediyorduk. Oradan geldik buraya. yetmiş birden beri de bir fiil İstanbul'dayım. Yani köyde işler şey olmayınca bizim mesleğimizde denizcilik şeyi, zaten denizcilik şeyine girdik ama o, o anda giremedik. E, aradan aşağı yukarı beş sene sonra kısmet oldu denizcilik şeyine girmeye. O, o zamana kadar da mutfak eşyası imalatçılığını yaptık. Bazı iş, başka işlerde çalıştık. Ondan sonra girdik denizciliğe. yirmi yedi sene bir ay üzerine de oradan emekli olduk. E, yirmi sene bitti. Elhamdülillah emekliyiz işte. Buralarda ömrü tüketmeye çalışıyoruz yani hayırlısından inşallah. Vallahi Ümraniye eskiden zordu. Tabii buralar, bilhassa buralar. Buralar kimse yoktu. Yol yoktu, su yoktu. Kuyu sularından şey yapıyorduk. Yol yoktu, araba zaten yoktu. Benim sokağımda iki tane araba vardı, başka yoktu. Ama şimdi arabadan geçilmiyor. Çocukluğumuzu biz yaşayamadık ki. Daha ilk okul bitmeden zaten şey, okula giderken de yakacak odunumuzu kendimiz götürüyorduk. Herkes odun götürüyordu soba, soba yakmak için. Çocukluğumuz böyle geçti bizlerin. Yengeyle büyüklerin sayesinde işte. Büyükler önerdiler. Biz de evlendik yetmiş dörtte. on sekiz Kasım yetmiş dörtte evlendik. O gün bugün kırk dokuz sene bitti elhamdülillah. Anı çok, anı unutmak mümkün değil. Mesela depremin olduğu an ben gemideydim. doksan dokuz depremin olduğu zaman gemi Beykoz'da bağlıydık. Bir gürültü oldu. Bir uğultu oldu. Yani gürültü, uğultu oldu. Aynı şekilde Yalova'da gene şey bir hava esti. Aynı o şekilde hava esiyor zannettim ben. Dışarı çıktım, baktım ki hiçbir ses yok. Bir, ama hava bir tuhaf. Hiç ses yok. Sakin hava. Bir tuhaf. Biraz sonra baktım başladı dışarısı güldür, güldür demeye. Beykoz güldür diyor. Gemi inip çıkmış. Rabbim bana onu hiç duyurmadı. Dışarıdan ceyran alıyorduk. O arada ceyranlar kesildi. Ben de jeneratör çakmadım ki makine şey. Biraz sonra gelir şey. Biraz sonra bir daha başladı. Sonra arkadaşlar çağırdı. Makineyi çağırdık. Arkadaşlar çağırdık. O en büyük şeyim o. Hiç unutamam onu şey değil.
seksen darbesinde onda yaşadık, onun buradaydık. Onda da işte iki gün gemide kaldık. Kara taşımacılık denizden de o zaman kara taşımacılığı yoktu. Çünkü yol yoktu ki şey olsun. Bir parça ekmek verse de yesek diye bak, kat, katık yerine sayardık biz o ekmeği. Beyaz ek, yani İstanbul ek, şey ekmeğini. Ama şimdi ise çöpler ekmek dolu. Köyde hem hem bakkalcılık da yaptık işte altmış altı altmış yedi sene bir sene şeyini. Adam ormana odun kesmeye gidiyor baltayla, ama canavar motoru yok o zaman. elli gram zeytin, yüz gram alanı çok azdı. Veya helva. Yani diyelim ki yüz gram helva. Beyaz zeytin alıyordu. Odun kesmeye gidiyor. Bir de soğan oldu mu tamam. Şimdi ise her taraf dolu duruyor ama millet beğenmiyor. Ümraniye gelişti. Şeyimizde kanalizasyon yoktu. Kanalizasyonu biz kendimiz yaptırdık. Küntleri aldık. Ha, belediyede kepçe verdi, öyle yaptık. Ondan sonra belediye geldi tekrar deniştirdi. O da başka. Ümraniye gelişti. Mutluyum. Niye, niye mutluyum? Mutlu olmasam durur muyum ben burada? Eski dostlar, şimdi sen birisi burada bir iş yaparken gördüğü zaman hemen sarılırdı, yardım ederdi. Yapacağım, ben ne yapabilirim? Ama şu anda da ne var biliyor musunuz? Şu anda da bir, eğer bir işin ucundan tutuyorsa cebime bir şey koyacak mı diye bakıyor. Eski insanlarda hiç şu andakilerin alakası yok. Biz eskileri gördüğümüz için halen de onu yaşamaya çalışıyoruz ama gençlikte de bunlar yok. Ha, olanlar var, onlar da çok az. Gençlik şöyle, ben her zaman, benim iki tane oğlum var, çalışıyorlar. Şöyle demişimdir, oğlum aldığınız parayı hak edin. Bir günlük işi iki güne sığdırmayın. İki günlük işi de bir güne. Ha, iki, bir günlük işi iki güne sığdırsan işverenden çalmış olsun. Bir günlük işi iki günlük işi de bir güne sığdırsan kendini yıpratmış olsun. Hakkıyla çalış, aldığını hak et. Aldığınızı hak edin. Ben öyle. Helal kazanın. Kim olursa olsun helal kazanın. Hak edin aldığınızı. Hak ettiğin zaman o para bitmez. Benim, ben bak yirmi sene bitti. Elhamdülillah bir yere bir şey, şey yapıp da bir para kazanmadım ben. Benim maaşım bana yetiyor. Büyüklerin bir lafı vardır. Çeşme akarken kovayı doldur. Kesildiği zaman oradan idareli harca. İdareli harca. Kesme, kesildiği zaman idareli harca. Yani ne zaman geleceğini bilemezsin. Rabbim iyilerle karşılaştırsın. Kötüleri başımızdan def eylesin. İsmet Yıldırım'a teşekkür ederim.